Merhaba, ben Serkan Yormaz, Doktor Pati Veteriner Kliniği'nin sorumlu hekimiyim. Bugün sizlere hasta sahipleri için normal olan ağız kokusunun aslında hiç de normal olmadığını anlatacağım. Ağız kokusu kedi ve köpeklerde gastrointestinal sistem bozukluklarından tutun, diyabet, böbrek rahatsızlıkları, ağızda diş çürükleri, gingivit, diş taşları gibi problemlerden kaynaklanabilmektedir. Bunlar sadece bazılarıdır. Ağızda oluşan enfeksiyonlar bakteri toksinlerinden kaynaklı olarak ağız kokusuna sebebiyet verir. Ağız kokusunda diş taşları, gingivit ve diş çürükleri gibi problemlerin çözümü nedir? Diş çürüklerinde diş çekimi veya diş taşlarında ise diş taşı temizliği gibi uygulamalar yapılabilir. Gingivit veya diş eti yangılarında, diş eti enfeksiyonlarında ise hekiminizin uygun gördüğü tedavi protokolü uygulanabilir. Bu konuda sık yapılan yanlışlar ise aşırı derecede verilen ödül mamaları, yumuşak gıdalar, ev yemekleri, insanların kullandığı diş macunları veya normal olarak kabullenme, bunlar insanlar tarafından yanlış olarak kabul edilebilir. Diş çürüğü veya diş taşı temizliğinde ise anestezi altında yapılması gerekir. Anesteziye alınmadan öncesinde ise anesteziye uygunluk için kan tahlilleri, göğüs röntgeni ve kalp muayenesi yapılması lazım. Bu yapılan uygulamalar anesteziye uygunluk veya anestezi esnasında kedi veya köpeğimizin daha rahat uyanması, daha rahat süreci atlatması için gerekmektedir. İşlem bittikten sonra hekiminizin uygun gördüğü tedavi protokolü uygulanması gerekir ve hastamızın da ağız sağlığı, ağız bakımı evde de uygulanması gerekir. Dostumuzun ağzından gelen kokuyu kesinlikle hafife almayın. Çünkü bu dostumuzun bir yardım çağrısı olabilir. Sağlıklı bir ağız, mutlu bir hayatın anahtarıdır. Onlara hak ettikleri sağlıklı ve uzun ömrü birlikte sunalım.